Evet efendim, buyur buradan yak <laughs> diyeceğiniz bir konuyla geldim karşınıza. İlk izlediğimde ben de inanamadım ama hep size anlatıyorum ya, yüz göz olma, çocuklar, anneler o hale gelmiş. Efendim, bir videoya rastladım. Bir anne ve bir delikanlı çocuk, tamam mı, video çekiyor. Çok da eğleniyorlar. Annesi çocuğunu nerede yakalamış? Sizce nerede yakalamış? Ve çok kızmış çocuğuna. O kadar kızmış ki bunu bir video ile ödüllendirmek ve taçlandırmak istemiş. Annesi çocuğunu kıza, çok özür diliyorum, eve kız atmış ve kızla basmış evde. Çok sinirlenmiş kadın. Hemen ne yaptıysa, kız nereye gittiyse çocuktan evin anahtarlarını alıyor, çocuğu da arkasına alıyor, anne de önde. Ben bunu nerede yakaladım biliyor musunuz? Ha, evde kızla yakaladım. Anahtar yok, anahtar yok. Çocuk da arkada o kadar korkmuş, o kadar rahatsız, o kadar mahcup olmuş ki anladınız beni. Çocuk da arkadan klark klark şeyler yapıyor. Hayır diyor, anahtarı vermem. Eve kız atmak yok, eve kız atmak yok. Yani abi evlatla bu kadar yüz göz olunur mu? Olay neresinden bakarsan yanlış. O kızın yerinde olmak istemezdim. O kızın ailesi acaba bu çocukla çıktığını biliyor mu? Eğer biliyorsa, kızın bütün <laughs> ailesi çocuğu tanıyorsa, annesini tanıyorsa o kızın o kız olduğunu anlayacak falan. Kız adına üzüldüm. Fakat annedeki rahatlık, yani anne çocuğunun eve kız atmasına çok sinirleniyor. Acayip sinirleniyor ve ceza olarak evin anahtarlarını vermiyor. Ama bunu video ile çekip bütün Türkiye'ye, hatta ya dünyaya ifşa etmekten çekinmiyor. Çocuğuna kızıyor ama bunu insanlara söylemekten çekinmiyor ve söylerken de gülerek söylüyor. Çocuk da arkadan zaten annesini hiç tınlamıyor. Yani baktığınız zaman o videoyu görürsünüz, benim sosyal medya hesaplarımda var. Ben hep diyorum ya, mahremiyet diye bir şey kalktı. Yani bir de eve kız atmak kelimesini kullanıyor. Bir kız için, bir genç kız için, bir kadın için ne kadar aşağılayıcı bir durum. Hoş, şimdi kızlar da eve erkek atıyor, ayrı bir konu. Ben söyle, sürekli size diyorum ya, bak toplum ne hale geldi, toplum şu hale geldi, toplum bozuldu. Ama bakın görüyor musunuz, bu normal halk dediğiniz anne, genç de bir anne, ha? Çocuk en fazla on altı on yedi, belki on yedi on sekiz yaşında. Anne de en fazla kırkında yoktur bile belki, bilmiyorum. Ve bunu yani güya çocuğuna kızmış ve bunu sosyal medyada paylaşıyor. Bu çocuğun babası da mı yok? Bu kadının kocası da mı yok? Kayınpeder de mi yok? Kendi annesi de mi yok? Kayınvalide de mi yok? Görümce mi yok? Abla mı yok? Teyze yok? Yani ailelerde bu sosyal medya işini bayağı bir cılkını çıkarttı. Çocukla aile arasında bir mahremiyet kalmazsa yarın siz bu çocuktan hiçbir şeye karşı e, bir sorumluluk bekleyemezsiniz. Yani çocuğun arkadaki hareketlerinden zaten annesini ciddiye almadığını, hatta aa bak eve nasıl kız attım <laughs> havasında pozlar verdiğini göreceksiniz.
Yani inanın üzülüyorum. İnanın üzülüyorum. Hani bu vardır erkeklerin şeyinde ayrı. Ha, onun yanında sokak röportajlarında bir deneme, bir test yapıyorlar. Kıza, adama diyorlar ki çocuğa, işte sevgilin seni aldatır mı aldatmaz diyor. Sevgilisini de bir gizli kamerası yapıyor. Kız aldatıyor. Yani roller öyle birbirine karıştı ki, öyle bir şey oldu ki ben bu size söylemiştim ya, şu son kitabım İlişkilerde Dans, bir adım ileri iki adım geride. Bunların hepsini yazdım. Lütfen alın okuyun. İbret için alın okuyun. Hatta alın arkadaşlarınıza verin. Çünkü böyle giderse duygusuz, zaten keşmekeş, değerlerini kaybetmiş bir genç nesil e, hepten e, kucağımızda bir canlı bomba gibi patlayacak. Patlıyor da hoş. Yani dedim ya, o video beni o kadar ürküttü ki, o kadar üzdü ki bir annenin, e anne bunu yaparsa çocuk çok da umuru, yani çocuk o eve atmazsa öbür eve atar. Bir şeyini bulur, birinin evine atar. Ama anne güya anahtarı alarak çocuğu cezalandırıyor. Fakat çocuğun umurunda değil. Ve bir kadın diğer bir genç kız için eve kız atmış ifadesini kullanıyor. Üzüldüğüm nokta bu oldu. Ama tabii hep ne diyoruz? Çocuklarınızla arkadaşça konuşabilirsiniz ama anne ve babalar çocuklarınla arkadaş gibi olmamalı. Arkadaş gibi olursan işte böyle işin cılkı çıkar. Dedim ya, ben o kızın ailesini çok merak ediyorum. Bu çocukla çıktığını biliyor muydu? Bakın benim kendi yakın çevremde, hatta geniş ailemin içinde de var. Yakın ailemde de var. Yani kız anne ve babaları çok rahatlar. Bak bazı erkek anne ve babaları artık kız çocukları kadar, çocuklarının aileleri kadar rahat değil. Anne kızı birisiyle tatile gidiyor ve oradaki fotoğraflar falan hiç rahatsız olmuyor mesela. E erkek annesi babası da diyor ki yani onun o rahatsız değilse ben niye rahatsız oluyorum? Ama emin ol bazı erkek anne ve babaları çocukları reşit olduğu için söz geçiremiyorlar. Bugün de onu söylemiştim sosyal medyada. Bugün yakın çevrem ve uzak çevrede konuştuğum herkes bugün çocuklarına söz geçiremiyorsa hep şuna, aman bir şey olmaz, ergenlikte bir şey olmaz, onu paylaşsın bir şey olmaz. Ay kız arkadaşı edinmiş alkışlayalım, ay erkek arkadaşı edinmiş alkışlayalım. Olmaz dediğimiz şeylerle bugün daha beteriyle karşımıza çıkıyorlar ve biz bunları aşamıyoruz diyor. Öyle. Sen o gün onun flörtüne alkışlarsan, erkek arkadaşını alkışlarsan on sekiz yaşını doldurduktan sonra sana ne der? Sana ne der?
Kalkıp bu işin mahremiyetini çocuk yaşta vereceksin. Dedim ya, ben kendi çocuğumdan mesulüm. Hep ne diyorum size? Çocuklarınızı iyi yetiştirin. Ben kendi çocuğuma o adabı ve usulü öğrettim ama benim arkadaşlarımda da var, yakın çevremde, aile içinde de var ama beni ilgilendirmez. Ben bir yere kadar söylerim. Biraz ısrar etsen sen ne oluyorsun, sen kim oluyorsun der. E doğru, ben kim oluyorum? <laughs> Yani ben neticede doğurmamışım, benim değil. Değil mi? Ama hep söyledikleri şey o işte ergenlik döneminde ve küçük dönem, küçüklük döneminde şey yapmadıklarını, yani önemsemedikleri, ay sevgilisi olsun, ay flört, ay ben bileyim. Ya ortaokul çocuğunun nerede sevgilisi olacak? Geçen size söyledim, bir arkadaşım, hem de yani öyle sekülerler. Kız dedi ki, yabancı bir okulda okuyor, Fransız lisesinde. Ben dedi görüyorum erkekleri, kızlardan hep faydalanıyorlar. Benim yaşımdaki bir çocuk bana ne verebilir? Ancak zarar verebilir dedi. Bunu bana orta son sınıfı bir çocuk söyledi. Bana ancak zarar verebilir dedi. Hem de kız şoförle gidiyor geliyor okula. Hayatında belki otobüse binmemiş, taksiye yalnız binmemiş. Maddi durumları da iyi fakat anne çok bilinçli bir anne, yani benim arkadaşım. İşte konu burada. Modern olmak demek bu kadar ilişkileri keşkemekeş hale getirip anne baba veya anne evlat arasındaki bu e, ilişkiyi yok etmek, aradaki bütün mesafeleri yok edip hiç etmek demek değildir. Yani dedim ya, o delikanlı <laughs> ya yapmasın da kim yapsın? Annesi bütün Türkiye'ye, oğlu, bak çok ilkel de bir şey, oğlu eve kız atmış. Bilinç altında ne var? Gurur mu duyuyorsun oğlun eve kız atmış? Hani eskilerde öyleydi ya, erkeğin elinin kiridir. Vallahi hiç bile değil. Kimsenin elinin kiri falan değil. O kir oraya yapışıyor, kıza da erkeğe de, Allah indinde hepsi aynı. Ama dedim ya, hani bilinç altında ne var? Topluma sen neyi söylüyorsun? Oğlun eve kız atmış. Bunu mu ilan ediyorsun? Aa, benim oğlum on sekiz yaşında, on yedi yaşında eve kız attı. Her şey çıkar bunun altından. Yoruma açık bir şey. Bununla mı hava atıyor? Bu çok ilkel bir şey. Dedim ya, ben o kız açısından üzüldüm. Hala o çocukla çıkıyorlar mı? Çok merak <laughs> ediyorum açıkçası. Evet değerli dostlar, çocuklarınızla arkadaşça konuşabilirsiniz ama arkadaş gibi olup arkadaş olmak diye bir şey yok. Ondan sonra böyle yüz göz olursunuz, işin cılığını çıkartırsınız. Böyle belden aşağı konuları da sosyal medyaya yaymakta ama her şeyi normalleştirdiler. Her şey normal. Yarın sokakta, aa gel şuracıkta ilişkiye girelim demeyi de normalleştirmeye çalışıyorlar. Dünyanın, tamam mı, çivisi çıkmış durumda. Ne dedim? Ahir beter zamanı. Herkes kendi önlemini alsın. Çocuklarınızı küçükken yetiştirin. Küçükken dini, milli eğitimleri vermediğiniz zaman bu çocuk büyüyünce olmuyor. Dedim ya, genel konu ergenlik ve küçük yaşta aman bir şey olmaz, ne olacak ben bileyim dediklerimizin bedelini ödüyoruz diyorlar. İşte o anne babalar. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.